Yeniçağ T V ekranına hoş geldiniz. A K P Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan seccade polemiği ile ilgili olarak öyle bir cümle kurdu ki muhafazakar kesimde büyük tartışmalar başladı. Şöyle dedi Erdoğan: kıbleyi bilmeyenler tabii ki seccadeye ayakkabı ile basarlar ama bunlara asıl kıblenin neresi olduğunu on dört Mayıs'ta siz belirleyeceksiniz. Bu cümlede geçen asıl kıbleyi eski milletvekili, gazeteci yazar Nazif Okumuş'a sormak istiyoruz. Kendisi canlı yayın konuğumuz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Bulduk. İyi yayınlar diliyorum değerli kardeşim benim. İzleyenlere de güzel bir gün diliyorum.
Teşekkürler.
Sevgi ve selamlarımı iletiyorum.
Teşekkürler Sayın Nazif Okumuş. Sizce Erdoğan neden böyle dedi ve asıl kıble neresi? Siyasette kıble neresi? Ve bu, bu cümlenin amacı nedir?
Ya Emreciğim, e, gerçekten güzel bir e, gündem e, konuya giriyoruz ve gerçekten Türkiye'nin tam da e, konuşması gereken e, mevzusu bu. Seçimin ge- gerçek gündemi ekonomi ama Türkiye'nin ayrıca bir de yönetilebilirliği çok önemli. Yani iki meselemiz var. Bir ekonomi, bir de yönetilebilirlik. Yönetilebilirliğindeki maksadım yani kurumların e, işlevsizleştirilmesi, kurumların te, içindeki temsilci pozisyondakilerin artık ipin ucunu kaçırmaları ve iç politikada, dış politikada alınan kararların, uygulamaların artık Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin e, bir şekildeki e, mevcut konumuyla örtüşüp örtüşmediği. Şimdi biz bütün bu iki gerçeğimizden yola çıkarak Türkiye'nin fotoğrafını çektiğimiz zaman Türkiye'nin fotoğrafıyla AK Parti'nin ve Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın e, gündemi çok tezat oluşturuyor. AK Parti ve Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın gündeminde dün üzerinden siyasete girme çabalarını görüyoruz uzun, uzun bir süredir. Şimdi e, Sayın Cumhurbaşkanı ne diyor? Kıbleyi bilmeyenler ifade ettiğiniz gibi tabii ki seccadeye ayakkabıyla basarlar. Ama bunlara asıl kıblenin neresi olduğunu on dört Mayıs'ta siz belirleyeceksiniz diyor halka yönelik. Şimdi buradan baktığımız zaman yani e, insan ister istemez düşünmeden edemiyor. Etin, peynirin, sütün, soğan fiyatlarının, soğanın bile fiyatlarının bu kadar e, zamlandığı bir zamanda, bu kadar pahalılık karşısında toplumun mevcut gelirindeki adaletsizlik zulüm değil mi asıl? Yani şimdi e, Sayın Cumhurbaşkanı, bir bakıyoruz siyasi ortamda terörün siyasi temsilcisi diye H D P'ye mesajlar verirken terörle iç içe olmuş başka bir partiyle, Hüdapar'la beraber oluyor. Sayın Cumhurbaşkanı,
Hatta listelerinden aday bile gösterdi yani Hüdapar'ın Diyarbakır, Batman'daki ilçe yöneticilerine.
evet,
Ki o bölgede e, Hizbullah'ın e, yaptığı olayları da biliyoruz yani özellikle Diyarbakır'da ve Batman'daki Hizbullah cinayetlerini.
orada yoğunlaşmış bir Hizbullah e, organizasyonu var ama sadece orada değil, Türkiye'nin bütün vilayetlerinde, batıda İstanbul'a varıncaya kadar ki operasyon İstanbul'da oldu örgüt liderlerine. Dolayısıyla her tarafta bu hunharca cinayetlerini işlemiş bir örgüt. Şimdi bir tarafta meydanlarda yakın bir zamana kadar e, geçmişe atıfta bulunurken işte D S P'lileri de şikayet ediyordu. Şimdi onlarla ittifak yapıyor. D S P'yi niye şikayet ediyordu? İnanç özgürlüğüne karşılar bunlar diye. Rahmetli Bülent Ecevit'in Merve Kavakçı'ya yönelik parlamentodaki sözlerinden yola çıkarak kendine göre polemikler oluşturdu. Şimdi bir oy için, bir oy için D S P ile de ittifak kuran bir Sayın Cumhurbaşkanı ve AK Parti var. Yani ne yapacaklarını şaşırmıştaki maksadım bu. Ne yapacaklarını bilemez haldeler. Her taraftan e, bir netice almaya çalışıyorlar ve her tarafı bir oy bir oydur mantığı içerisinde zorluyorlar. Onun için Sayın Erdoğan'ın e, bu sözlerinden kıbleyi bilmeyenler tabii ki seccadeye ayakkabıyla basarlar gibi e, meydanlara taşıdığı sözlerinden ve yaptıklarından yola çıktığımız zaman e, kendi kıblesini belli bile belirleyemediğini anlıyoruz. Yani siyaseten savrulduklarını görüyoruz. Siyaseten nasıl savruluyorlar? Kah Amerikancılar, kah Rusçular, kah Çinciler, kah İslamcılar, kah Büyük Orta Doğu Projesi dediğimiz Bobçular, kah Gazze'ciler, kah İsrailciler, kah e, Şanghay Beşlicisiler, kah Avrupa Birliği taraftarları. Bir türlü istikrar oluşturamıyorlar. İstikametlerini tayin edemiyorlar. Mesela bakıyorsun, sınır ötesi harekat yapacağız diye aşağı yukarı bir senedir üç ayda bir günlerce yandaş televizyonlar başta olmak üzere gazetelerin manşetlerinde, televizyonlarının programlarında aman girdik giriyoruz, Mehmetçik yola çıkıyor, bugün yarın Sayın Cumhurbaşkanı açıklamalar yapıyor ama giremiyor. Giremiyor, sınır ötesi harekatı yapamıyor. Buyur bir şey.
Seçime otuz üç gün var. Acaba seçime bir iki hafta kala birkaç bir on gün öncesinde, on beş gün öncesinde bu kara harekatı yapılır mı sizce?
Bence e, yapmak isteyebilir ama yapamaz. Çünkü Türkiye'nin ekonomisi bunu kaldırabilecek noktada değil. E, Mehmetçiğimiz Suriye'ye girecek diyor işte. Buradan devam edelim. E, defalarca açıkladılar. Olmadı. Sonunda ne oldu? Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu önderliğinde Şam'a dümen kırdılar değil mi? Şam'la görüşmelere başladılar. O zaman bu kadar bu kadar insanı beş milyon diyor ifade ediyorlar ama en az yedi milyon olduğuna dair çok geniş bir kanaat var. Yüksek bir kanaat var. Şimdi bu kadar insanı bize niye kilitlediler? Bu kadar insana niye bu ülkenin kaynaklarını aktardılar? Bu kadar insanla yoğunlaşarak Türkiye'nin meselelerinden uzaklaştılar. Türk insanının daha da fukaralaşmasına yol açtılar. E, Yunanistan'a yakın bir zamanda üç ay önce Yunanistan'a neredeyse savaş ilan etti. Her gün neler söylüyorlardı. Neler söylüyor? Hafızayı beşer ne? Nisyan ile malul derler. Gerçekten öyle unutabiliyor. İnsanlarımızı unutturmaya çalışıyorlar. Yani üç ay önce Yunanistan'a neredeyse savaş ilan edeceklerdi. Çekil bu adalardan diyorlardı. Biz yirmi senedir adalar işgal ediliyor diyorduk. Ne adalar işgal ediliyor diye üç maymunu oynayan zihniyet birdenbire Yunanistan'da e, bu gelişmeleri fark etti güya adalarımızın elimizden alındığını, adaların Yunanistan tarafından silahlandırıldığını fark etti. Çekil demeye başlamışlar. Ama bir anda unuttular. Deprem,
Hatta hatta bir gece ansızın gelebiliriz denildi yani, bu hatırlıyoruz.
bravo. Bir gece ansızın gelebilecek. Yunanistan tarafı sabah da bekleriz dedi falan. Geceye zorlanmayın. Yani e, bizimle maytap yaptılar.
Hı hı.
Şimdi depremden sonra birdenbire el ele kol kola şimdi deprem bölgesini beraber gezmekte kalmıyorlar. E, Avrupa'da e, organizasyonlarda Yunanistan'la ben bu karara evet diyeyim, sen beni destekle, ben de senin bilmem ne e, talebine destek vereyim gibi anlaşmaların içerisindeler. Yani üç senedir Doğu Türkistan'daki kardeşlerimize e, yönelik vahşi ve kanlı eylemleri yokmuş gibi davranıyor. Tamam mı? Nasıl bir iktidardır, nasıl bir anlayıştır? Hani e, yani kıbleydi. Yani Doğu Türkistan'daki e, yaşayan kardeşlerimiz hem Türk hem Müslüman. Onların kıblesi neresi? Ortak bir kıbleye sahip değil miyiz? Şimdi onu seyrediyorlar, orayı seyrediyorlar. Çin'e ve Çinlilere ağızlarını açmıyorlar. Ramazan günlerinde ise, şu mübarek Ramazan günlerinde Kudüs'te İsrail askerlerinin zalimliklerine ise sert kınamalar yapıyorlar sözüm ona. Sayın Bahçeli bile sert kınama yapıyor. Sayın Bahçeli, Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel başkanı, AK Parti'nin genel başkanı ve aynı zamanda Sayın Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Yani Gazze'yi de yaşananları, Gazze'yi hatırlatıp da Hiç Doğu Türkistan'ı akıllarına bile getirmiyorlar. Ama Gazze'yi, Gazze'yi hatırlatırken de laf olsun diye hatırlatıyorlar aslında. Laf olsun diye konuşuyorlar. Yani bir e, tavşana kaç tazıya tut hesabı. Yani yapması gereken e, İsrail yönetimiyle konuşması gerekir. Fakat neyse Kudüs'teki Müslüman da Doğu Türkistan'daki ne Allah aşkına? Emre Bey, sayın izleyenlerimize, Yeni Çağ'ın duyarlı izleyenleriyle bunu paylaşmak isterim. Üstelik soydaşlarımız Suriyeli altı yedi milyonu bize, Türkiye Cumhuriyeti'ne dediğim gibi kilitliyorlar. Ama bunu görmeden Türkiye'yi Avrupa ile Avrupa ile para pazarlığı içerisine sokan bir siyasi iktidarın içerisinde biz kavruluyoruz, biz savruluyoruz. Siyasi yasağın son kertesini bile Cumhuriyet Halk Partisi kaldırırken yere göğe koyamıyorlardı. Bugün o Cumhuriyet Halk Partisi'nde polemik olsun seçim öncesi diye e, bir takım didişmelerin içerisinde olan bir iktidar var. yirmi bir sene önce demokrasi diyerek Avrupa Birliği'ni yere göğe koyamıyorlar. Siyasi, hep siyasi kazanç peşinde koştular. Dün ne diyorlardı yakın bir zamanda bu K K M dediğimiz kur korumalı mevduata geçerken dövizin yükselişi karşısında faizle ilgili ne diyorlardı? Naz, naz, naz. Yani inanç ve değerlerimiz bu faize ne cevaz veriyor görmüyor musun? E ne oldu? Nasıl kendileri unuttular? Şimdi bugün seccadenin üzerinden, seccadenin üzerinden kıble diyerek siyaset, siyaset pazarında koşuyorlar. Şimdi bu siyaset pazarı Sure'yi Bakara yapan edepsizleri görmediler. Gördüler. Ama bir taraftan onları hiç görmezden geldiler. Görmezden geldiler. Ona e, dersini bile vermekten e, geri kaldılar. Fakat bizden çok dertlendiler. Ateistler, deistler, şunlar bunlarla toplumu toplumu hep böyle e, bir takım e, sık, e, ince hassas noktalardan siyasetin kendi alanında yapması gerekenleri yapamadıkları için oralardan uzaklaştırmaya çalıştılar. Merkez Bankası görüyorsunuz. Gazete ve te- televizyonlarda haberlerini okuyoruz, görüyoruz, izliyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası artık el arabasıyla kapalı çarşıda ne yapıyor? Döviz topluyor değil mi? El arabasıyla. Dün haberleri düştü. Ya ne kadar enteresan. Cumhuriyet tarihimizde ilk defa bu oluyor. Serbest piyasa ekonomisine geçtiğimizden bu tarafa, özellikle özel ekonomilerinden bu tarafa Türkiye defalarca ekonomik krizlerin içerisine girdi ama böyle bir şeyi görmemiş. El arabasıyla kapalı çarşıda döviz toplar hale gelen bir Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası var.
Recep Tayyip Erdoğan Londra'daki para babalarının yanında yetişmiş. Eski Bakanlığı Mehmet Şimşek'i yeniden e, dört elle sarılarak riyasete getirmeye çalışıyor. Ama bir taraftan da arabalar, gemiler, uçaklarla on dört Mayıs seçimlerine kadar görsel, görsel şovlar yapmaya çalışıyor.
Evet.
Yani defalarca son on senedir yaşanan bütün seçimlerde uzaya gidiyorduk, onu yapıyorduk, bunu yapıyorduk.
Sayın
Araçlarımız, uçaklarımız, tanklarımız, e, füzelerimiz hepsi şimdi görselliklerin içerisinde. Gemiler öyle, arabalar böyle, TOGG'lar. Yani ne kadar e, karşılığı var onu toplum görüyor. Bu defa da anlaşılan o ki uzaya gidemezsek çakılacağız demek. Onun için Emre Bey, cemaatler, tarikatlar, vakıflar, e, dernekler, hocalar, meleler, mele, meleler, gavslar, şeyhler, e, hepsi aynı söylüyor. Aynı şeyi söylüyor. Aşağı yukarı bu seçim ortamına girdiğimizden beri. on beş yirmi gündür bunların saydıklarımın hepsi koro halinde aynı şeyleri söylüyor. Sakın ey millet, ey halkımız, ey cemaat, ey cemaat, sakın kafanız karışmasın. Mahşerde, mahşerde kimlerle beraber olacağımızı düşünün. Öyle mi? Anlaşılıyor işte, biz görüyoruz. Hepsi hissediyor aslında bir şeyler olacağını. Saltanatları, şata, şaşaları, şatafatları, şımarıklıkları bitecek. Bu yüzden seccade diyorlar. Bu yüzden kıble diyorlar. Akıllarınca siyasi din cephesi oluşturması, oluşturma peşindeler. Siyasi din cephesi oluşturma peşindeler. Mahşerdeki beraberliğe dünyaya ayna tutuyorlar. Hatırlamıyorlar ki arsız, hırsızlık ve yolsuzluk ile yoğrulmuş Beytülmal'a, kamu malına el uzatmışların kul hakkı ile amel galerisinin tonajını artırmış olanların mahşer durumları hiç de kolay değil. Kul hakkı ile huzuruna, huzuruma gelmeyin buyuran, bunu herkes bilir. Kul hakkı ile huzuruma gelmeyin buyuran yaratıcı, bu dünyadaki biçarelere, yani çaresizlere mahşerde felahı müjde. Mahşerde kilosu otuz lira olmuş kuru soğanı eskiden evlerde, yemeklerde kullanırken, soyarken gözyaşlarına hakim olamayan bir neslin içinden süzülüp geliyoruz.
Şimdi AK Parti sayesinde tezgahlardaki kuru soğanın fiyatına bakarak, otuz liralara bakarak insanların gözleri yaşarıyor, içi, içi ürperiyor, içi ürperiyor. Çaresizlik bu. Milyonlarca insanın geleceğini düşünmesi gerekenler de çaresizlerde, mahşerde kimlerle beraber olacağınızı düşünün diye siyaset yapıyor. Böyle bir dönemden biz on dört Mayıs seçimlerine doğru hızlı bir şekilde yol alıyoruz. Dolayısıyla on dört Mayıs Türkiye'de gerçek sokağın sesini duyan, o sokağa çare getirmeye çabalayan, o sokağın derdini dert edenen, şımarıklıklardan uzak, devletin kaynaklarını ciddi bir şekilde kurumsal anlamda toparlayıp onu
Sayın Okumuş'la bağlantımızda bir sorun yaşadık. Tekrar geldi. Buyurun. Son cümlenizi tekrar alabilir miyiz Sayın Okumuş?
evet, onun için biz on dört Mayıs seçimlerine e, milletin arzu ve taleplerine uygun bir şekilde kaynaklarını çok düzenli kullanarak onu har vurup harman savurmayan, kendilerine, etraftakilerine, aile içi şirketleşmelere aktarmayıp millete veren ve milleti zenginleştirmeye çalışan bir e, anlayış içerisinde iddiasını ortaya koyanlarla bu kaynakları devletin kurumlarının içerisinde çekip kendi eş dost akrabalarını aile içi ilişkilere aktaran bu mevcut zihniyetle e, bir tercihi gerçekleştireceğiz. on dört Mayıs bu açıdan Türk milleti için çok önemli olacak. İnşallah Allah devletimizin, milletimizin bahtını açık etsin diyor.
Çok teşekkür ederiz bu değerlendirmelerinizi bizlerle Yeniçağ T V izleyicileriyle paylaştığınız için Sayın Nazif Okumuş.
Rica ederim. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkürler efendim. Sevgili seyircilerimiz, sizlere de teşekkür ediyoruz. Bizleri izlediğiniz için lütfen bu yayını beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı ve bizleri sosyal medyada takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.